Vatandaşlar sandık başına gitti. Yeni belediye başkanlarını belirledi. Elazığ'ın yeni belediye başkanı Şahin Şerifoğulları oldu.
31 Mart yerel seçim sonuçları tamamlandı. Seçim sonuçlarına göre Elazığ'ın il, ilçe ve belde belediye başkanları belirlendi. Elazığ'ın belediye başkanı ise Şahin Şerifoğulları oldu. Peki Elazığlı vatandaşlar seçim sonuçları için ne düşünüyor?
Herkes hak ettiğini almıştır.
Peki Elazığ'da da belediye başkanı Şahin Şerifoğulları oldu. Bunun için ne düşünüyorsunuz?
Allah hayırlı etsin.
Peki yeni başkandan ne bekliyorsunuz?
Şimdiye kadar ne kazandık ki şimdiden sonra ne bekleyelim? Ne getirecekler? Kaldırımları sök, kaldırımları yap. Var mı başka Elazığ'da yapılan bir şey?
Peki Elazığlılar seçim sonuçlarını nasıl değerlendirdi?
Bence iyi, Türkiye için inşallah hayırlısı olur diyorum. Başka hiçbir şey diyemiyorum.
Hayırlı olsun memleketimize, ülkemize. İnşallah iyi olur. İnşallah daha iyi nimetlerinden Elazığ faydalanır.
Evet, şu an Türkiye'de neredeyse bütün belediye başkanları belli oldu. Peki hem genel olarak hem de Elazığ için ne düşünüyorsunuz?
Valla işte dediğim gibi yani belediye başkanlıklarında biraz çalışmak lazım. Mutlaka ki eksik yerlerimiz var. Bunları tamamlamak lazım. İktidarın nimetlerinden faydalanmak lazım.
Başkanımıza başarılar dileriz.
Peki yeni çalışmasında Şahin Şerifoğulları'ndan beklentileriniz neler?
Vaat ettiği beklentileri bekliyoruz.
Yani Türkiye'yi tam bilmiyorum ama Elazığ'ımız için güzel oldu, yani hayırlı oldu. Şahin abi hepimizin abisi zaten. Hem genç, çalışkan. Yani buralara kolay gelmedi, tek başına geldi, kazıyarak geldi. Güzel oldu, bizim için iyi oldu yani. Elazığ'ımızı yani geliştirecek bir hamle oldu yani.
Evet, peki yeni başkandan beklentileriniz neler?
Yeni başkandan şu anda bir şey söylememe gerek yok. Projelerini zaten belli. Seçimden önce gayet güzel açıklamalar yaptı, gayet güzel şeyler yaptı. Bunları zaten önümüzdeki günlerde kendisi de tüm halkımıza paylaşacaktır.
Vallahi güzel değerlendiriyorum. Çok güzel, hakkımızdan hayırlısı istedik. Allah da hayırlısını verdi kızım.
Elazığ'da da Şahin Şerifoğulları kazandı. Neler düşünüyorsunuz?
Çok memnun olduk. Allah hayırlı etsin.
Her vatandaşın Elazığ için isteği farklıydı.
31 Mart yerel seçimlerinin ardından Elazığ Belediyesi'ne yeni isim oturacak. Bundan böyle şehrin yönetiminde AK Parti'nin belediye başkan adayı olan ve seçimlerin galibi olan Şahin Şerifoğulları söz sahibi olacak. Bizler de Elazığlı vatandaşlara sorduk. Peki Elazığlı vatandaşların yeni belediye başkanından beklentileri neler?
Kimi altyapı sorunu giderilsin dedi.
Yani belediyenin işleri işte yol, kaldırım falan diyorlar. Artık insanların bu beklentisi yok. Daha büyük beklentiler var. Çünkü insanların değer yargıları değişiyor. İstekleri değişiyor. Öncelikle ne bileyim, istihdam bekliyorlardır insanlar.
Evet.
Yani belediyenin yani daha çok istihdam açabilme yetkisi, daha çok insana iş verebilme yetkisi. Bir de altyapı, Elazığ'ın altyapısı, yani bir yağmur yağdığında en büyük caddelerde bile karşıdan karşıya geçemiyoruz. Yani bak insanlara arabalar bile gidemiyor. Tahliye sorunu var Elazığ'ın bence. Diğer kaldırım çalışmaları, çiçek falan onlar oldukça iyi bence.
Altyapı öncelikle.
Evet.
Delik deşik olan asfaltlar, çukurlar, her yer. Altyapı öncelikle. Orada evinde milletin evinden geçirilen üst geçitler. Yani bunlar başlıcaları.
Evet.
Ve daha ötesi de yani konuşulacak çok şey var aslında.
Yol sorunu, misal şurası şu an Malatya Caddesi, bir bisiklet yolu yok. Ben günde 24 saat trafiğin içinde olan bir insanım. Yani yayalara yol vermekten, bisikletçilere yol vermekten gerçekten yani ben kınamıyorum. Ama şu Malatya Caddesi bir Elazığ'ın en güzel yolu diyebilirim, gözdesi diyebilirim. Ama bir bisiklet yolu yok. Karşı yolu kaç defa yıktılar, yaptılar. Şahin Bey'e de başarılar dilerim. İnşallah Allah muvaffak etsin.
Öncelikle Türkiye'ye hayırlı olsun. Bu bir demokrasi, yani demokraside kazananlar olur, kaybedenler olur. Hayırlı olsun Türkiye'ye.
Peki Elazığ için ne düşünüyorsunuz? Şahin Şerifoğulları oldu. Yeni başkandan beklentileriniz neler?
Yani Elazığ merkezde bir trafik sorunu, park sorunu var. Onu çözmesini bekliyoruz. Bir otopark sorunu var. Onu çözmesini bekliyorum ben.
Kimi de işsizlikten dert yandı.
Tabii ki Elazığ güzel bir şekilde şey yapması, çevresini, Elazığ'a yapılacak olan şeyleri daha güzel yapacağından eminim. Daha çok işsizliğe yönelik bir şeyler yaparsa daha seviniriz.
Yani Elazığ'ın en büyük sorunları işsizlik. Yani genç, özellikle genç işsizlik çok fazla. İşte onu çözmesi önemli ya. Yani şu an Elazığ'ın hani en büyük sorunu o bence. Evet.
Elazığlıların en büyük taleplerinden biri de şehrin gelişmesi oldu.
Olsun milletimize.
Evet.
Hayırlı olsun.
Elazığ'da da Şahin Şerifoğulları kazandı. Bunun için ne düşünüyorsunuz ve yeni başkandan ne bekliyorsunuz?
Vallahi yani çalışmasını bekliyoruz.
Evet.
Elazığ'a hizmetinin olacağını da tahmin ediyoruz. Hayırlı olsun Şerif Bey'e.
Ordu evinden eski belediyenin yerine otomobille gelen geldiğiniz vakit ne kadar sıkıntı çektiğimizi biliyoruz yani. Kaç dakika yaya yürüsek otomobilden daha hızlı geliriz yani. Bir tıkanıklık var. Şehri aşmak lazım yani.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Millet neye karar vermişse o iyidir.
Peki efendim, Elazığ'da da Şahin Şerifoğulları oldu. Yeni belediye başkanından beklentileriniz neler?
Sokakların temizliği, kaldırımların yeniden yapılması, mümkünse daha yeni güzel kullanılır alanlar açılması, yeşil alan bu.
Efendim tüm Türkiye'de olduğu gibi belediye başkanlarımız belli oldu.
Evet, çok sevindim.
Seçimler için ne düşünüyorsunuz?
Çok sevindim.
Evet.
Vallahi hiçbir şey söyleyemem. Ben AK Parti'yim. Oraya da üyeyim. Heh.
Peki Şahin Şerifoğulları için ne düşünüyorsunuz?
Çok iyi her şeyler düşünük.
Evet. Neler bekliyorsunuz yeni başkandan?
İnşallah. Vallahi yıkık evler yıkılsın.
Evet.
Çok yıkık evler var. Beşinci kata çıkamıyor.
Evet.
Kevser'e geçsin işte öyle.